Paraşütle atlamayı çok isterdim.
<laughs> Çok çok bağırmak istiyorum. <laughs> Haykırmak istiyorum.
Bugün Yalova'da vatandaşlarımıza cesaret edemeyip yapmak istedikleri şeyin olup olmadığını sorduk. Gelin verilen yanıtları birlikte izleyelim.
üç metreye kadar dalabiliyorum. Ondan fazlasını dalamıyorum ama çok isterdim yapabilmeyi.
Paraşütten atlamak.
Özgürlük ve demokrasiden yana bir insanım. Bunun için doğru dürüst mücadele edemediğimiz için üzgünüm.
Kalbini kırmak. Ee, hiçbir şekilde cesaret edemiyorum. Hiçbir zaman da cesaret edemedim. İstiyorum ama açıkçası. Çünkü herkes benim kalbimi kırdığı için.
Planörle uçmak.
Balonunu benim gezmek isterdim.
Ailemden izinsiz yurt dışına gitmeyi düşündüm. Ona da cesaret edemedim.
Yüksek adrenalinli işlerden korkarım yani.
Paraşüt, jumpy, jumping. Onlardan şey yapıyorum yani.
Adrenalin, uçaktan uçaktan anlamak gibi. Onlara çok cesaret ettim ama hiç yapam yapmak kısmet olmadı yani.
Yükseklik korkum var, onu yenmeye çalışıyorum. Gondoldan falan korkuyorum.
Ee, yamaç paraşütü yapmak istemiştim çok ama korkum oldu, yükseklik korkum olduğu için yapamamıştım. İçimde kalan tek şey bu.
Ranger'a binmek isterdim.
Merhabalar.